Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bugün ekşili sulu köfte tarifim var. İlk önce pirinçleri haşlayarak başlıyorum işleme. 3 yemek kaşığı pirinci güzelce yıkadım ve tencereye aldım. Üzerine 1,5 su bardağı su ilave ettim ve pirinçlerim diri kalacak şekilde haşladım. Benim pirinçlerim 6-7 dakikada istediğim kıvama gelmişti. Ama bu süre pirincinizin cinsine göre değişebilir. Çok fazla haşlamayın, buna dikkat edin. Daha sonra bir süzgece aldım ve iyice suyunun süzülmesini bekledim. Bu da çok önemli. Hiç suyu kalmasın. Yoğurma kabıma bir tane soğanı rendeledim. Soğanı rendenin ince tarafıyla rendeledim. 250 gram kıyma ilave ettim ve üzerine iyice süzdüğüm pirinçlerimi ekledim. Baharat olarak da yarım çay kaşığı kadar kimyon, yine yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı dolusu da kırmızı toz biberi ilave ettim. Damak tadınıza göre isterseniz farklı baharatlar ekleyebilirsiniz. 2 çay kaşığı da tuz ekledim içine. Daha sonra bunları özleşene kadar birkaç dakika boyunca iyice yoğurdum. Köftelerimi yoğurduktan sonra üzerine örttüm, poşet geçirdim ve buzdolabına kaldırdım. En az yarım saat buzdolabında beklemesi gerekiyor. Daha kolay şekil verirsiniz. O beklerken ben de patates ve havuçlarımı doğradım. 2 tane küçük boy patatesim vardı. Onları küp küp kestim ve bir havucu da aynı şekilde küp küp keserek hazırladım. Benim patateslerim küçüktü. Eğer büyük patates kullanacaksanız bir tane de yeterli olacaktır. Tencereye 3 yemek kaşığı sıvı yağ aldım, ısıttım ve içerisine doğradığım patates ve havuçları ilave ettim. Bunları arada karıştırarak 1-2 dakika boyunca kavurdum. Kavrulan sebzelerimin üzerine 5 su bardağı sıcak su ilave ettim. Ve bunları kaynamaya pişmeye bıraktım. Bunlar pişerken ben de köftelerimi hazırladım. Dinlenen köftemi dolaptan çıkarttım. Böyle bir küçük bir kaseye su koydum. Şekil verirken elimi ıslatacağım çünkü. Bir tepsiye de böyle 3-4 yemek kaşığı kadar un serptim. Köftelerimi, hazırladığım köfteleri onun içine koyacağım. Böyle avucumun içini hafifçe ıslatarak köfteden böyle minik misket boyutunda köfteler hazırladım.
Arada tepsinizi sallayın, birbirine yapışmasınlar. Her yerine un bulansın güzelce. Köftelerimin hepsi hazır. Şimdi kaynayan patatesli ve havuçlarımın içerisine köfteleri ilave edeceğim. Patates ve havuçlar böyle yarı pişmiş durumdalar. Şimdi köfteleri de ilave edip bir 10 dakika bunların hepsini beraber pişireceğim. Bakın hiçbir dağılma falan yok köftelerde. Bunun püf noktası iyi yoğurmanız gerekiyor köftenizi mutlaka. Üzerini kapattım ve bunları pişmeye bıraktım. Onlar pişerken ben de çorbamın terbiyesini hazırladım. 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 tane yumurta sarısı, yarım limon suyu ve 1 yemek kaşığı da un ilave ediyorum bu karışıma. Bunları güzelce böyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice karıştırdım. Artık köftelerim de pişti, patates ve havuçlarım da pişti. Şimdi çorbanın terbiyesini vereceğim. Yine ılıklaştırarak ekliyorum terbiyeyi. Çorbanın suyundan alıp iyice karıştırdım hızlı bir şekilde. Yoğurdu ılık hale getirdim. Daha sonra yine karıştırarak çorbamın içine ilave ettim. Bu işlemi yapmazsanız, direkt yoğurdu dökerseniz çorbanızda kesilme olabilir. Mutlaka önce ılıtın terbiyenizi. Kaynayana kadar karıştırdım. Daha sonra da birkaç dakika hepsini birlikte kaynattım. Daha sonra altını kapattım yemeğimin. En son içerisine tuzunu ilave ediyorum. Yine tuzunu da en son eklemek gerekiyor. Çünkü terbiyeli bir çorba olduğu için, yoğurtlu olduğu için yine tuzda kesme yapabilir. Hem çok besleyici hem çok doyurucu, çok lezzetli bir yemek oluyor. Yani başlı başına, tek başına bir öğün olarak tüketebilirsiniz. Çocuklar da çok seviyorlar ayrıca. Mutlaka çocuklarınıza da yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.